Gel Reyna gel. Lurk oynama kanka.
Oğlum gireceğiz zaten site'e. Siz manyak mısınız ama hasta mısınız lurk oynuyorsunuz ya?
Bak arkadaşlar, karşı takımın Sage'i yok. Midi kapatamıyor. Bunu yapmamız lazım.
O zaman toplu midden girelim moruk.
Hızlı hamle, sert.
Anladın mı?
Manyak mısın?
E gel gel amına koyayım.
Sar satıyorum diyorum. Kimse şey yapmıyor, gelmiyor.
3 gündür oyunu oynuyorsun, bana oyunu öğretme. Sus amına koyayım.
İyi o zaman oynayalım. Hadi. Sar satanı hadi. 3 gündür madem ben oyun oynuyorum.
Sola kaç. Solda solda.
He ondan. Yerde vardı az önce de.
Ona anomali anomali. Gel takas hadi.
Yo onu geçeceksin, onu geçeceksin yavrum.
Takas.
Onu ben yerden...
Hadi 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 hadi.
Yo. Onu ben yerden buldum. Bende de yok o. <laughs> Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Yepyeni bir Valorant videosuyla karşınızdayız kardeşim. Evet. Bakalım Split map'inde Breach'le bugün neler yapacağız? Karşımızda 1, 2, 3 entry var. Bir Smoker, bir Killjoy'ları var. Smoker dedim, Cypher.
Bu mallardan mı korkuyor? Kime çattıklarını bilmiyorlar.
Cypher'ı Smoker yapmışlar. Oynamaya çalışıyorlar. Hadi bakayım. Kardeşim ne Smoker ya? Hı? Viper Smoker mı şimdi? Bizde de yok Smoker. Hızlı oynarsak gireriz site'e kardeşim.
Sarsılacak!
A'da düşman var.
Işığa gömül!
Biri gitti. Ah, dolduruyorum.
Spike'ı yerleştir.
62 Evet. Reyna senin ne işin var orada
97
Spike nerede?
kankam?
Cypher. Cypher 90.
Rampa var bir tane sağda.
Solunda ses var kanka. Aynen.
City geliyor bir tane.
Ayakta kalan son oyuncu.
Peki.
Lan nasıl amına? Koşarken headshot atıyor ya.
Kanka tabancalarda atılıyor da. Şey yapın.
Yakışıklı suratına dikkat.
Beraber oynayalım.
Tamam mı Phoenix?
Et oynayın.
Sallanacak!
A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü.
Kör eder!
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ben biri
Sana kaçıyor.
60 Killjoy.
Helal.
Spike yerinde. Dikkat!
Phoenix pick alma kankam.
Bir düşman kaldı.
Heaven'da.
Aşağıdan geliyor. Helal. Orada Phantom vardı. Phantom var.
İyice bastırıp akıllarını alalım.
Vandal skin olan var mı kanka?
Asil var. Sarsatacağım bir dakika dur.
Dolduruyorum.
Çekil oradan.
Sarsılacak.
Bakma kör atıyorum.
Kör eder.
İçeride.
Işığa gömül.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Yıl lazım bana.
Kurdum.
Heaven var, dikkat.
Yük yetersiz.
Bir düşman kaldı.
Tam kafada.
Heal yok, heal yok.
Silah var.
Tertemiz.
Helal.
Silah var.
Yeni Phantom var, isteyen varsa bak burada.
Silah var. Işık şovu.
O iyiymiş ama ya.
Herkes talibi oldu.
Vurdum bir iki. Dal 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 dal. Var orada bir tane Cypher. Sarstım.
Dolduruyorum.
Spike'ı yerleştir.
Spike kurun. Spike kurun.
Bariyer kuruldu.
80 Killjoy.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Artık patırtı yapabiliriz. Hepsi gebe. Silah var.
Dolduruyorum.
Tamam bu ele oynayalım böyle.
Heaven'a dash at. Heaven'a dash at. Sarsıtıyor.
Sarsılacak.
Kanka orba almam lazım benim.
Bakın şimdi.
Heaven'da taret var. Ya yediğim HS'ye bak.
Çok geç.
Oğlum site var ya. Bak dedim amına koyayım biz de oynayın işte kanka.
Spike A'da düştü. Geliyor.
Şu an hiç gerek yoktu şu muhabbete.
Ayakta kalan son oyuncu.
City geliyor.
Yeter.
Yakın, dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal. Aldım aldım.
Aşağıda site'da.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Ekran arkası pusuyor olabilir kanka, dikkat et.
Heaven altına dikkat et.
Son 30 saniye.
Evin ne ara çıktı o ya?
Rampadan ateş etti. Heaven'a shift yürüdü.
Yüzüme bak. Ah, kızdım ama. B'de düşman var.
Sıradaki gelsin.
Dolduruyorum.
Sallanacak.
Ulti açacağım.
Dolduruyorum.
54 dedim.
Spike yerinde.
Oğlum bunu site'de helal.
Dolduruyorum.
Helal.
Ya amına koyayım.
Reyna gel vur.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Yok edildi.
Birini kaldır istiyorsan. Peki. Sey Spike'ı sen taşı kanka.
Tamam. Onu biriniz alıyor gidiyor.
Ya ben alıp gidiyordum amına koyayım kimse korumadı.
Hiç vandal ister misin?
Teçhizat lazım. Tak tak.
Gel Reyna gel. Lurk oynama kanka.
Oğlum gireceğiz zaten site'e, siz manyak mısınız ama hasta mısınız lurk oynuyorsunuz ya?
Arkadaşlar, karşı takımın Sage'i yok. Midi kapatamıyor. Bunu yapmamız lazım.
O zaman toplu midden girelim moruk. Manyak mısın?
Gel,
Sar satıyorum diyorum. Kimse şey yapmıyor, gelmiyor.
3 gündür oyunu oynuyorsun, bana oyunu öğretme. Sus amına koyayım.
İyi o zaman oynayalım. Sar satanı hadi. 3 gündür madem ben oyun oynuyorum.
Sola kaç. Solda solda.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
La oğlum. Oğlum niye bu kadar korkaksın?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Ne oldu? Bir yıllık oyuncu seni. He? Gittin öldün orada.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti.
O da Heaven'daydı en son.
Duydum kanka solda.
Sarsılacak. Spike'ı kaptım.
Son 30 saniye.
Spike yerinde.
Temizliyorum.
Tek tabanca.
Helal.
Yoluma
Eyvallah.
Breach canımsın.
Gözlerini kapat.
Sallanacak.
A'da düşman görüldü.
Taret.
Site var 78 vurdum.
Bana koyayım taretsin ya.
Aga AFK'mız var.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
O taret bitirdi.
Tertemiz.
A değil de B mi denese?
Olur. Deneyelim de AFK kalmasın
Canımı yaksa da burası benim.
Sarsılacak. Işığa gömül.
Duvar kuruldu.
Av başladı.
Dikkat. Kör eder.
Heaven 1.
B'de düşmanlar var.
Dolduruyorum.
Düşman yerde. Dolduruyorum.
Vur Spike kanka.
Dolduruyorum.
Beni de kaldırırsın sen.
Spike yerinde.
Heal lazım.
Silah yok yerde, silah yok. Adam aldı.
Anlıyorsun.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana
B mi? A mı?
B devam ederiz ya, gel.
B B B. Ölen olursa ultim var.
Bakile mi oynayacaksın kanka?
Ya geçen el aldım.
Bir olalım.
At at.
Killjoy ultisinden alalım.
Manyak mısın oğlum?
Mid tehlikeli.
Helal.
Dolduruyorum. Bariyer kuruldu.
Işığa gömül.
B'de
Kör eder. Patlatıyorum.
Dolduruyorum.
Site var, site arkası.
Kısıtlanıyor.
Helal.
Spike yerinde.
Önünde öldüm kanka.
Görevin daha bitmedi.
Ben siz yapamadım.
Geldi burada.
Kanka bakamıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
NT be. NT.
Ya Reyna herkese bok atmayı bırak be.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
İste kanka bir iş.
Teçhizat lazım. Tak tak.
Eyvallah.
Bakın şimdi.
Sarsılacak.
A'da düşmanlar var. Dolduruyorum.
Işığa gömül.
Dolduruyorum.
Aa iki kişi var, iki kişi.
Sıradaki gelsin.
Spike yerinde. Temizliyorum.
İki tane Heaven galiba.
Bir düşman kaldı.
Bir tanesi bizim tarafta olabilir.
Helal.
Dolduruyorum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Şu parayı. Sallanacak.
B'de düşman görüldü.
Yamuk tuttu lan o.
Gözlerini kapat.
Kör eder.
Ne görecekler ki?
Bariyer iyileştiriyorum.
Patlatıyorum.
Dolduruyorum.
Aşağıda falan var.
Spike yerinde.
Burası.
İkisi de Heaven.
Bir düşman kaldı.
City gelecek.
Dolduruyorum.
Helal.
Helal.
Breach kanka OP'de bir şey var mı?
Yağmacı var kanka.
Oo,
Taraf değiştiriliyor.
güzel güzel. İlk bir Ghost ister mi?
Teçhizat lazım. Tak tak.
Seç. Sen elindekini sat da midi kapat kanka. Olur mu? A var.
Hop yukarı. Sarsılacak.
Dönüyorum.
Işığa gömül.
Sen nasıl bana kafa atabiliyor?
Sayı.
Ya yine o öldü.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Kaçıyor kaçıyor. Yok içerideyim. Duvarı kırmış.
Doğru yoldayız.
Bir tık paket spor.
Sakın şaş.
A'dalar.
Sallanacak. Yük yeter.
Kör oldum amına.
Adamlar direkt hemen araştırdı moruk.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bunlar niye çekmiş ki?
Enti.
İçim içime sığmıyor. Hadi.
Enti.
Phoenix biraz oyna be. Ne diyorsun?
Başkan neyse biraz kötüyüm bu aralar.
Evet.
Gel gel B'ye gel.
B'de.
Lan lan lan.
Geç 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 B'ye geç.
Spike B'de düştü.
Açılmayın kanka. Açılmayın.
B'deler.
At flash.
Böyle bekle dur.
Dönüyor dönüyor.
40 vurabildim. Yoru içeride ya.
Sıradaki gelsin.
Yakın sandım. Yakın değilmiş kardeşim.
Ulti açtı manyak ya.
A gider kanka.
Dönüyor dönüyor dönüyor. Sen de dön.
Yo, B geliyor birisi.
Mid'de biri var.
Heaven gelebilir bak. Heaven tutmuyorlar kimse. Heaven geldi galiba. Aynen Heaven geldi kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum nasıl direkt headshot atabiliyorlar ya?
Son 30 saniye.
Aga be. Başaramadık bu elde.
HS'yi gömdü direkt oldu.
A geliyorlar.
A. Heaven.
Nasıl kaçamadım. Neon 72.
Av başladı.
Rampa 2.
Heaven'da mı?
Rampada kanka. Heaven geçmedi daha. Alta bak, alta iner.
Körüm.
Senin için.
Aa. Lan bir dur ya. Bir yerinde dur.
Silindi.
Helal. Üstte bir tane daha var. Helal. Heaven çıktı kanka. Vent'e dikkat et seç.
B geliyor B geliyor.
Vent'ten B geliyor aynen.
Ben pek güvenmiyorum.
Bir düşman kaldı.
Allah Allah. Helal.
Üçü yerde.
Cypher'da Heaven olabilir.
Five.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike burada mı? B geliyor.
59.
Kanka B kurar koş.
Kanka pistolle vursan ölür.
Heaven'dan aşağı indi.
Yerden silah al.
Kuruyor kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Helal sana.
Ya.
Jet adam bizi kurtardı karşıyım. Jet adam.
Oo, size lazım mıydı?
Güzel silah.
Atarım bir dahaki.
A mı?
Kör attı.
A'da biri var.
Helal. Bir daha var.
Senin için. Görüş kısıtlanıyor.
Helal.
Dikkat!
Sola yapışık var bir tane. Bak solda. Sağ pardon.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Solda.
Sol sol.
Suya kaçıyor. Helal.
Yeterince iyi değillerdi.
Aynen be.
Helal kardeşim. Evet.
Ezelim şu malları.
Mid var.
Mid kıracaklar.
B var.
123 kill.
Kör ahmaklar.
Helal.
Bu zevk.
Sage beni kaldır istiyorsan kanka. Hemen karşıda soldayım.
Bir saniye.
Ah, kızdım ama.
Bunların B'ye gelmeye şeyi yok herhalde.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Oğlum bu karakter ne ya? Koşarak vuruyor.
Alırdın aslında da.
Ayakta kalan son oyuncu.
110 vurmuş.
İkisi de orada. Üstten mi bakar?
Dönüyorlar abi.
Yer.
Bir düşman kaldı.
Helal.
İyi uykular.
İnfosu var mı bunun?
Bence A'ya git kanka. A'ya gitmiştir bence.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Ulti açmaya değer mi değmez mi?
Yakın olabilir ha. Alta dikkat.
Büyük ihtimal.
Orada. Helal sana oğlum.
Ha.
Zoom shot diyorum be.
Tek tabanca.
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba?
Sarsılacak.
A var.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum. A'da düşman görüldü. A'da düşman görüldü.
3 A var.
Spike A'da düştü.
Tamam kanka gel.
Gözlerini kapatalım.
Ben senin kaldır beni kanka.
İyileştiriyorum. Görevin daha bitmedi.
Baitleme beni.
Siz yapamadınız değil mi?
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Aldı aldı. Spike.
Vent geldi.
Bir düşman kaldı.
Bitti gitti.
Suya dikkat et.
OP'yi alır mısın?
Abi ibne niye böyle?
Direnmeyi bırak.
Helal.
OP'yi alır mısın Phoenix?
Son sayı.
OP ister misin biraz?
Al oyna.
Şey iste, Phantom iste.
Var oyunun Phantom var.
Kanka kalkanın yok.
Sen oyna, siktir et kalkan boşver.
Oğlum son oyun zaten, son oyun.
Ya oğlum 5000 param var, son şey.
Oğlum ben bunu geçen el aldım, bu el almadım. Oyna.
Son maç, son maç. Tamam mı?
Tamam oyna, kalkansız oynayacağım ben, oyna.
Sıradaki gelsin.
Geliyor. Kaçın bence.
B oynayacaklar galiba.
Bunlar da bir sıkmadı A'dan.
Amatör.
Gel canım.
Heal var mı? Eyvallah.
Ya ananı. Nefret ediyorum şu Neon'dan ya.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Heaven'daydı o.
Yukarıda yukarıda.
Oh 40 vurdum.
Beyler elinize sağlık şimdi.
Sizin de. Vent atladı. Vent atladı.
Ne görecekler ki?
Spike bizde, Spike bizde.
Vent'te.
Spike bizde kanka.
Yakın oynama, yakın oynama. City'den gelecek, dikkat et. Geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be 74.
City geliyor. Tamam kanka, çok low ya. 40'ta ben vurdum zaten.
Yerini ifşa
Gelecek değil mi?
Aynen.
Son 30 saniye.
Helal.
Helal.
Elinize kolunuza sağlık beyler.
Savunucular kazandı.
Bitti mi? Daha yeni başlıyorduk.
Helal olsun beyler.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Arkadaş bizi küçümsedi ama işte oyun bilgisi o kadar çıktı. Yapacak bir şey yok. Neyse, NT diyoruz. Kendisine iyi bakmasını diliyoruz. Evet arkadaşlar, bir Ranked videosunun sonuna geldik. Ranklar sıfırlandı. İlk maçımızı attık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.